Az daha bırak. Az daha vur. Az daha salla.
İlimizin tarihi ve kültürel mirası içerisinde yer alan e, Kov Kalesi, Keçikaya Kalesi ve Canca Kalesi'nde eşgüdümlü olarak yol yapım çalışmaları yapmaktayız. İki kalemizde yol yapım çalışmalarını tamamlamak üzereyiz. Diğer kalemizde ise önümüzdeki hafta içerisinde yol yapım çalışmalarına başlayıp bir hafta içerisinde tamamlayacağız. E, bu kadim e, kültürel ve tarihi mirasımızda yol yapım çalışmaları tamamlandıktan sonra halkımızın ve ziyaretçilerin ulaşımı e, daha kolay olacaktır. E, tüm halkımızı ve e, turist ziyaretçilerimizi, turistlerimizi e, bu kadim ve güzel Gümüşhane bu tarihi ve güzel e, binalarını görmeye davet ediyoruz. E, bu vesileyle de şunu ifade etmek istiyoruz. E, Her üç kalemizde de restorasyon ve tesisleşme yönünde yapılmış çok güzel hizmetler var. Ve bundan dolayı da emeği geçenlere ayrıca teşekkür etmek istiyorum.
Sonra bunun yüzde elli de fazlası.
Ya şimdi şöyle.